Arkadaşlar selam. YouTube kanalımı insanlara önermediği için maalesef abone olan abone sayılarım da düşüyor ve çıldırmak üzereyim. O yüzden videoya başlamadan önce özellikle desteğinizi rica ediyorum. Bu destek nasıl olabilir? Kanaldaki eski videoları da izlemeye başladı arkadaşlar. Eski videoları da izleyerek bana zaman kazandırın, süre kazandırın ve bazı şartları aşalım. <clears throat> Bu çok önemli. Ayrıca da bütün videolara like atın. Yani olabilecek oradaki videoların hepsine bir like atın en azından. Hiçbir şey yapmıyorsanız da like atarak desteğinizi gösterin. Lütfen. Konumuza geçecek olursak. Müthiş bir hafta geçirdik. Çok mutluyuz. Harika oldu. Ligde kazanıyoruz. Müthiş futbol oynadık Ankaragücü maçında. Ankaragücü'nün dönüşünde de tarih yazdık. Şov yaptık. Manchester United'ı kendi evinde vurduk. Hatta öyle bir vurduk ki yani darmadağın ettik. Hatta beş altı yapacaktık. Golleri kaçırmasaydık tarihi bir skor çıkacaktı ama kısmet sadece üç taneymiş. Neyse üç tane gerekiyordu. üç tane attık. Önümüzdeki maça bakalım. Kimle oynuyoruz? Antalyaspor. Antalya'da oynuyoruz. Bir forvetleri var. Böyle bir yetenekli, böyle özelliklere sahip. Geçen seneki Haji Wright'ı gönderip bunu aldılar. Haji Wright Amerika'ya gitti. Ee, onun dışında Antalyaspor'da Galatasaray'ı korkutacak herhangi bir aslında bir güç yok. Onu da söylemek lazım. yedi maçta sanıyorum iki galibiyet almışlar. Onun dışı kayıp. Ee, Nuri Şahin orada biraz sağ kenarında böyle bir hopluyor zıplıyor falan bir şeyler. Onun dışında Antalyaspor'da herhangi bir korkutacak bize bir şey yok. Burada kritik konu bizim Antalyaspor'dan daha çok koşup koşamayacağımız. Antalyaspor'dan daha çok koştuğumuz zaman zaten çok daha yetenekli futbolculara sahip olduğumuz için elimizi kolumuzu sallayarak yeneriz ve döneriz. üç sıfır olur, beş sıfır olur ya da bir sıfır olur ama yenip döneriz. Onu söyleyebilirim. Burada Galatasaray'ın geçen sene kırdığı gol yememe rekorunu da kırması lazım. Gene gol yemeye başladık çünkü birkaç maçtır üst üste saçma sapan illa bir tane yiyoruz arada. Gol yemediğimiz maç sayısını arttırmamız lazım. Küçümsemeden en doğru kadromuzla çıkmamız lazım. Burada Türk oyuncu oynatma zorunluluğu işte kadromuzu zorluyor. Bana göre gene hoca Muslera ile başlayacak. Ee, Sacha Boey, Davinson Sanchez, Abdülkerim ve e, Angelino ile oynar. Dörtlü defansta. Ortada Torreira ve bence Kerem'le oynar. Eşe özür dilerim. E, Kaan'la oynar. E, hücumda da solda Zaha, ortada Kerem, sağda Ziyech'in durumunu bilmiyorum. Tete ya da Ziyech. Önlerinde de Mauro Icardi oynayacaktır. Bu e, Galatasaray'ın ideal on biri de ol, e, olabilir. Sadece bu ideal on bire değişiklik. Zaman zaman stoperde Nelson'u göreceğiz. Orta sahada da sıklıkla umarım Ndombele'yi göreceğiz. Ki onu görmemiz lazım. Ndombele'ye çok ciddi ihtiyacımız var. Ee, Girdiği Manchester United maçında birkaç topa dokunmasıyla bile zaten fark yarattı Ndombele. Onu da söyleyeyim. Bundan sonra bana göre Kerem Demirbay o pozisyonun üçüncü adamıdır. Birincisi Ndombele'dir. İkincisi Kaan'dır. Oynadığı futboldan dolayı. Üçüncü de Demirbay. Hele hele Sergio Oliveira denen adamı yani ben ben olsam on sekiz kişilik genel kadroyu bile bir daha yazmam. Geçen hafta yani bu, bu hafta içi Manchester United maçında rakibin bile yapmadığını bize o yaptı yani. Golü yedirdi verdiği geri pasla. Ondan sonra gitti doksan beşinci dakikada faul yaptı. Adamlar Allah'tan frikiyi atamadı. Eğer onu da atsaydı falan daha büyük bir felaket olacaktı. Tek bir oyuncu bizi bu hale getirmiş olacaktı. Sergio Oliveira. Ee, yani şimdilik e, aslında e, bana göre doğru ilk on bir bu. E, belki gene Angelino yabancı sınırlamasından dolayı Angelino oynayamayabilir. Angelino'nun yerine de e, Kazımcan zaten sakat. Solda gene bir Türk oyuncu görebiliriz. Kaan'ı daha önce orada denemişti. Gene belki onu oraya koyacak. Ya da Abdülkerim'i solda oynatıp Nelson Davinson Sanchez'le de oynayabilir. O da bir ihtimal olabilir Antalya maçı için. Ama dediğim gibi rakibi kesinlikle küçümsememek lazım. Ee, en güçlü oyunumuzla ee, geçmemiz lazım onları. Bu arada dün rezalet bir durumdan sonra bugün Beşiktaş'ta istifalar geldi. iki sıfırı koruyamayıp son on dakika üç tane yediler. Onun dışında da rakip otuz tane şut atmış. Hiçbirimizin hayatında belki adını bile duymadığı bu takım, ne yediği belirsiz bir konferans ligi takımı Beşiktaş'a İstanbul'da otuz tane şut atıyor. Bu sadece üç iki yenilmeyle alakalı bir şey değil. Yani son on dakika yemeseydi de maçın içinde de yiyebilirmiş. Yani otuz şut ne demek yani? O yüzden çok garip bir durum olmuş. Şenol Güneş istifa etti. Beşiktaş Yönetim Kurulu da ee, olağanüstü kongre kararı almış sanırım. Yönetim aday olur mu olmaz mı Beşiktaş'ta onu bilemeyiz ama Şenol Güneş Beşiktaş'ta olmayacak. Ee, görünen o ve Beşiktaş'ta da teknik direktör adayları tek tek konuşuyor. Rıza Çalımbay konuşmuş. Görev verilirse uçarak gelirim falan. Tabii herhalde ki uçarak gelirsin yani. Ama Beşiktaş sana görev verir mi bilmiyorum. Ee, bence Sergen Yalçın'ın adı çok geçecek. Ee, Sergen Yalçın tekrar dönebilir oraya. Ee, en son Beşiktaş'ın şampiyonluğunda teknik direktör Sergen Yalçın'dı. Ee, ama şampiyon yapan da gene Raşit Ghezzal ve Aboubakar'dı. Bunu da söylemek lazım. Ee, Beşiktaş e, tamamen kontrolsüz derecede dibe doğru vuruyor. Bakalım toparlayabilecekler mi? Bu hafta kendi sahalarında İstanbulspor'la oynayacaklar. Bence yenerler. Ne olursa olsun genelde bu tür teknik direktör değişikliklerinden sonra falan takım böyle bir e, ivmeleniyor. E, Burak Yılmaz muhtemelen takımın başında sahaya çıkacaktır. E, Beşiktaş İstanbulspor'la oynayacak ve e, bu durumda olsa da İstanbulspor'u yener. Çünkü İstanbulspor inanılmaz kötü takım yani. Kötünün kötü, ligin en kötü takımı bence.
Pendik Spor'dan daha kötü. Bunu garanti edebilirim. Ee, onun dışında e, şunu söyleyebilirim. Fenerbahçe'nin maçı bizi daha çok ilgilendiriyor olacak. Kasımpaşa ile oynayacaklar. Kasımpaşa çok formda gözükse de e, Fenerbahçe'ye gücü yetmez. Bir mucize olmazsa Fenerbahçe rahat kazanır. Kaç kaç olur ben bilemem. Yani bir sıfır bile olsa kendisine pozisyon vermeden falan yener ve geçer yani öyle söyleyeyim. Ee, ama tabii bakacağız ne olur. Yine dediğim gibi futbol sonuçta belli olmaz. Fenerbahçe'nin kilidi açan oyuncuları var. Yıllar sonra bunu başardılar. Yani bu oyuncuları bulmayı başardılar. Bunlar e, başta Szymański ve Fred. İrfan Can bu sene çok formda. Onun dışında da Dzeko her maç beş tane kaçırsa da gene de atıyor. Ve e, arada bir Dušan, duyan, Dušan Tadic'i görüyoruz. E, böyle yani Fenerbahçe bence kazanacaktır. Bununla, bu maçlardan sonra da gene bir milli takım arası. Gene on beş gün yok maçlar. Yani şu milli takım arası kadar gereksiz bir şey olamaz. Hepimizi futboldan soğutuyor ve her yıl ilk sekiz hafta içerisinde bu iki tane milli takım arasını biz yaşıyoruz yani. Niye bilmiyorum. Onu da anlayabilmiş değilim. Her yıl var bu yani milli takım araları habire. Bir de bizimki gibi milli takım olunca da hani bir Brezilya milli takımı falan bizim olsa hani diyeceğiz ki ulan oh milli takım var izleyelim bilmem ne de. Hani Brezilya gibi bir şey değil, Faroe Adaları gibi bir şey izlediğimiz için e, hani sürekli bir hüsran, sürekli bir mutsuzluk. E, ne Dünya Kupası görmüşüz, ne bilmem ne bir şey görmüşüz. Şu grupta bile Avrupa Şampiyonası'na gidip gidemeyeceğim belli değil ki bence gidemeyecekler. Onu da söyleyeyim. E, o yüzden çok yani bence tablo milli takım açısından da karanlık. Bir de şimdi onların arasını bekleyeceğiz işte on beş günlük o arayı. Ondan sonraki dönüşte Galatasaray ölüm grubuna düşüyor. Beşiktaş derbisi, sonra Bayern Münih İstanbul, sonra Bayern Münih Almanya falan gibi hızlanacak periyot. Zor maçlar Galatasaray'ı bekliyor. Beşiktaş da bu arada işte o milli takım arasında toparlanır, hocasını bulur ve yoluna devam eder gibi görünüyor. Bize kadar biraz hazır olurlar yani maalesef. Öyle görünüyor. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Video izleyen arkadaşlarım için söylüyorum. Lütfen çok önemli. Videolara like atın. Nokta bile olsa yorum atın. İzlendiği görülsün. Ve e, videoların eskilerini de izlerseniz çok mutlu olurum. Çok ciddi destek vermiş olursunuz. Bunlar çok önemli. E, bu şekilde çünkü kanal ilerliyor. E, görüşmek üzere. Şimdilik e, bu videodan bu kadar. Yarın inşallah Antalyaspor galibiyeti sonrası konuşuruz inşallah. Ve tabii iyi bir futbolla galibiyeti sonrasında konuşuruz. Okan Buruk umarım rotasyon motasyon bu saçmalıklara girmez. Çünkü e, rotate edebileceği yani böyle inanılmaz bir kadro yok yani açıkçası. E, belli başlı adamlar bence sürekli oynamak zorunda. Onların dışındakileri de sürekli hazır tutup e, ama çok saçma süreler vermeden yoluna devam etmesi lazım Galatasaray'ın bence. Yani aman rotasyon rotasyon duymak bile istemiyorum. Şimdilik videodan bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.